Dünya liderlerinin kullandıkları makam araçları güvenlik, performans ve konfor açısından en üst seviyede tasarlanıyorlar. Bunun nedeni ise kullanılan makam araçlarının hem liderlerin hem de ülkelerinin prestiji açısından büyük önem taşıyor olması. Biz de bugün sizler için her türlü güvenlik önleminin ve lüksün bulunduğu bazı makam araçlarından bahsedeceğiz. Eğer hazırsanız hemen videomuza geçelim. bir. Donald Trump, Amerika Birleşik Devletleri. A B D'nin olaylı başkanı Donald Trump makam aracı olarak Cadillac One kullanıyor. Canavar lakaplı otomobil olağanüstü özellikleriyle lakabının hakkını sonuna kadar veriyor. sekiz ton ağırlıklı Cadillac One dünyanın en güvenli makam aracı olarak gösterilmekte. Yürüyen bir kaleyi andıran makam aracında balistik füze ve kimyasal silahlara karşı savunma sistemi bulunmakta ve aracın camları on iki santimetre kalınlığında. yirmi santimetre kalınlığında kapılara sahip olan canavarın on dokuz buçuk inçlik dev lastikleri her arazide ve koşulda hareket edebilmekte. Bunun dışında aracın kapılarını dışarıdan açmak mümkün değil. Ayrıca herhangi bir hava saldırısı durumunda ise limuzinin içerisine kesinlikle dışarıdan hava giremiyor. Arabanın içerisinde günlerce yetecek kadar su, oksijen tüpleri ve yiyecek daima hazır bulunuyor. Donald Trump'ı taşıyan canavarın fiyatı ise tam on beş nokta sekiz milyon dolar. iki. Vladimir Putin, Rusya. Sırada Forbes dergisinin her yıl açıkladığı dünyanın en etkili insanları sıralamasında yıllardır ilk üçte yer alan Vladimir Putin var. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin birçok devlet başkanı gibi makam aracı olarak Mercedes S serisini kullanıyor. Putin'in özel isteklerine göre dizayn edilen Mercedes Pullman S altı yüz Guard altı metre kırk santimetre uzunluğunda olup beş buçuk ton ağırlığındadır. Biyokimyasal ve terör saldırılarına karşı üst düzey güvenlikle donatılan otomobil tam da Vladimir Putin'e göre, öyle değil mi? Putin'in makam aracı olarak kullandığı bir diğer araç ise en az kendisi kadar etkili Rus yapımı Aurus Senat. Aracın içerisinde herhangi bir iOS ya da Android sistemli dokunmatik ekranlar bulunmuyor. Sebebi ise olası hacker saldırılarına maruz kalmamak. Çarpışma testlerinden de geçen ve beş yıldız alan araç sadece kurşunlara değil aynı zamanda el bombalarına karşı da güvenli. Son olarak on santimetre kalınlığında ve yüz yirmi kilogram ağırlığında ön cama sahip olan aracın içerisindeyseniz dışarıda kıyamet de kopsa size hiçbir şey olmaz. üç. Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye. Ülkemizin Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ise makam aracı olarak Mercedes S altı yüz kullanıyor. Lüks ve konforun üst düzey güvenlikle buluştuğu Mercedes S altı yüz estetik görünümüyle de oldukça başarılı. Titanyum ve çelikle güçlendirilen gövdeye sahip S altı yüz ağır silahlara ve patlayıcılara karşı bir koruma kalkanı görevi üstlenmekte. Kimyasal saldırılara karşı da son derece güvenli olan S altı yüz dışarıdaki havayı kesinlikle içeriye geçirmiyor. Her türlü tehlike ve duruma karşı özel olarak tasarlanmış ve donatılmış Mercedes S altı yüz, Recep Tayyip Erdoğan'ın tüm isteklerini karşılıyor olmalı.
dört. Emmanuel Macron, Fransa. Peki Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron makam aracı olarak hangi markayı kullanıyor olabilir? Macron tercihini Citroen D S yedi Crossback'ten yana kullanmış. Fransa tarihinde bir ilke imza atan Macron makam aracı olarak S U V otomobili tercih etmiş. Citroen marka S U V otomobilde yeni nesil sekiz vitesli şanzıman yer almakta. Araçta en ufak ayrıntılar bile dikkate alınmıştır ve ayrıca Citroen D S yedi Crossback'in mükemmel bir makam aracı olduğunu iddia ediyorlar. Aracın motor seçeneklerine baktığımızda ise güçleriyle etkileyen Blue H D yüz seksen ve T H P iki yüz yirmi beş dikkat çekiyor. Peki siz Fransa Devlet Başkanı olsanız makam aracı olarak Citroen D S yedi Crossback'i tercih eder miydiniz? beş. Kim Jong-un, Kuzey Kore. Kim Jong-un ülke dışına pek çıkmıyor ve Kuzey Kore içindeki resmi gezilerinde Mercedes Maybach S altı yüz Pullman Guard kullanıyor. Kim Jong-un'un kullandığı S altı yüz normal üretim modellerinden on santimetre daha yüksek ve altı buçuk metre uzunluğunda. Aracın iç özellikleri ve dizaynı hakkında ise çok az bilgiye sahibiz. Tamamen zırhlı olduğunu bildiğimiz araç her türlü saldırıya karşı güvenli. Eski bir güvenlik görevlisinin açıklamasına göre ise Kim Jong-un'un aracının içerisinde bir portatif tuvalet bile bulunmaktaymış. Bunun nedeni ise Kuzey Kore liderinin dışkısını incelemek ve onun hakkında bilgi sahibi olmak isteyen gizli ajanları engellemekmiş. altı. İkinci Elizabeth, Birleşik Krallık. Tüm makam araçları elbette tasarım, güvenlik ve performans açısından özel araçlar. Fakat ikinci Elizabeth'in makam aracı Bentley State'i asıl özel yapan şey iki bin iki yılında kraliçenin tahta çıkışının ellinci yıl dönümü şerefine üretilmiş olmasıdır. Bu özel otomobilin teknik özelliklerine gelecek olursak ilk söyleyeceğimiz şey Bentley Arnage altyapısını kullanıyor olması. Arnage'dan seksen üç santimetre daha uzun, yirmi beş buçuk santimetre daha yüksek ve altı santimetre daha geniş olan Bentley State konfora öncelik veriyor. Yolcuların güvenle seyahat etmesini sağlayan otomobilin gövdesi ve camları zırhlı. Kabin kısmı ise kimyasal saldırılara karşı hava geçirmez şekilde kapanabilmekte. yedi. Xi Jinping, Çin. Çin Devlet Başkanı Xi Jinping makam aracı tercihini Hongqi Limousine'den yana kullanmış. Devlet başkanının makam aracında tercihini bu yönde kullanmasının sebebi ise Hongqi'nin Çin'in ilk yerli otomobil markası olması. Türkçe'de kızıl bayrak anlamına gelen Hongqi aynı zamanda komünizmin de bir simgesi. Lüks otomobil üç yüz seksen bir beygir güç, yedi yüz on sekiz tork üreten turbo motor ve sekiz ileri şanzımana sahip. Bu gelişmiş otomobil sıfırdan yüz kilometre hıza ise yaklaşık sekiz saniyede ulaşıyor. Son olarak Hongqi'nin azami hızı iki yüz yirmi kilometre.
sekiz. Angela Merkel, Almanya. Almanya Başbakanı ve Şansölyesi Angela Merkel'in kullandığı makam aracında sıra. Politika dünyasında güçlü bir lider olarak bilinen Angela Merkel aynı zamanda güçlü bir kadın imajı da çiziyor. Merkel ise makam aracı tercihini tabii ki de bir Alman markası olan Audi A sekiz L V on iki adlı limuzinden yana kullanmış. Bu klasik A sekizin zırhlı versiyonu ve her türlü ateşli silah, el bombası ve mayına karşı güvenli. beş nokta yetmiş iki metre uzunluğunda ve beş yüz beygir motor gücüne sahip. Aynı zamanda araç uydu bağlantısı yaparak güvenli bir iletişim imkanı da sağlamakta. Gizli kameraları sayesinde aracın üç yüz altmış derece çevresinde ne olduğu içeriden rahatça takip edilebilmekte. dokuz. Akihito, Japonya. Japonya İmparatoru Akihito ise makam aracı olarak Toyota Century Royal'ı tercih etmiş. İmparatorun Toyota marka bir araç tercih etmesinin nedeni ise kendi ülkesinde üretiliyor olması. Dünyada da birçok kişi tarafından tercih edilen Toyota otomobiller uzun yıllar dayanıklı olmaları, verimlilikleri ve yenilikçi motor teknolojileriyle biliniyorlar. Toyota firması ise kraliyet ailesi için sadece dört adet bu araçtan üretmiştir. Lüks limuzin Toyota Century Royal'ın bin dokuz yüz altmış yedi yılında yola çıkan ilk modele sadık kaldığı görülüyor. Bu muazzam otomobil ise gücünü beş litrelik V on iki motorundan alıyor. Sizce Japonya İmparatoru makam aracında tercihini doğru mu kullanmış? on. Papa Francis, Vatikan. Katolik Kilisesi lideri Papa Francis ise makam aracında tercihini Renault dörtten yana kullanmış. Papa Francis'in mütevazı hayat tarzına uyan bin dokuz yüz seksen dört model araç aslında liderlerin pek tercih edeceği türden değil. Bu ilginç makam aracının kaputunun altında bin yüz sekiz C C kapasiteye sahip otuz dört H P güç üreten bir motor bulunmakta. Bir rahip tarafından Papa'ya hediye edilen otomobilin ise üç bin kilometrede olduğu bilinmekte. İtalyan rahip verdiği bir röportajda Papa'nın yoksulların kilisesini yaratma çabasından çok etkilendiğini ve bunun için de eski Renault dörtten daha iyi bir hediye düşünemediğini belirtmiş. Peki siz bir ülkenin veya bir dinin lideri olsanız makam aracı olarak Renault dört gibi eski bir otomobil kullanır mıydınız? on bir. Gurbangali Berdimuhamedov, Türkmenistan. Görüntüdeki Bugatti Veyron marka araç Türkmenistan renklerini taşıyor ve ülkenin lideri Gurbangali Berdimuhamedov'a ait. Ülkesinde ilk otomobil yarışmalarının yapılmasını sağlayan lider bu aracıyla start çizgisine gelip yarışa katılmış ve kazanmış. Peki siz bir ülkenin lideri olsanız Gurbangali gibi makam aracınızı spor aracı mı seçerdiniz? on iki. Hassanal Bolkiah, Brunei. Brunei Sultanı'nın aslında devasa bir otomobil koleksiyonu bulunmakta. Devlet seremonisinde kullanılan araç bin dokuz yüz doksan iki model Rolls-Royce Phantom V I Landau. Sultanın kişisel arabası ise Mercedes-Benz G elli beş A M G. Zenginliği, lüks hayat tarzı ve çalkantılı özel yaşamıyla dünya gündeminde yer alan Brunei Sultanı'nın resmi törenlerde kullandığı araç hakkında ne düşünüyorsunuz?
on üç. Scott Morrison, Avustralya. Avustralya Başbakanı Scott Morrison'ın makam aracı ise B M W yedi serisi. Ama bu araç yolda gördüğümüz araçlardan bir hayli farklı. Kurşun geçirmeyen altı santimetre kalınlığında polikarbon camlara sahip. Bu haliyle bir kapısı iki yüz elli kilogram ağırlığında. Ayrıca zehirli gaz sensörleriyle donatılmış. Buna ek olarak iki saat boyunca olası bir zehirlenme durumunda oksijen sunabilecek bir havalandırma sistemi de bulunmakta. on dört. Narendra Modi, Hindistan. Hintli lider Narendra Modi ise makam aracı olarak çekici gücünün altında yolcularını zırh gibi koruyacak bir güç barındıran Mercedes-Benz S altı yüz Pullman Guard'ı seçmiş. V R dokuz yani en yüksek balistik koruma sınıfının kapsamlı sertifikalı ilk aracı olan otomobil altı yüz kırk santimetre uzunluğunda ve beş buçuk ton ağırlığında. Narendra Modi'nin bir makam aracı daha mevcut. İkincisi ise Toyota Land Cruiser. S altı yüzden farklı olarak Toyota Land Cruiser görüntü ve zarafet olarak epey geride. Fakat sert ve güvenilir olmasıyla bu açığını kapatıyor. on beş. Jose Mujica, Uruguay. Videomuzun son sırasında bir önceki Uruguay Devlet Başkanı Jose Mujica'nın kullandığı makam aracı bulunmakta. Ancak bu makam aracı videomuzda bahsettiklerimizden epey farklı. iki bin on ve iki bin on beş yılları arasında devlet başkanlığı yapan Jose, mütevazı hayat tarzıyla dikkat çekiyor. Mütevazı lider, başkanlık yaptığı süreçte gençken aldığı bin dokuz yüz seksen yedi model Volkswagen Beetle'ı makam aracı olarak kullanmış. Değiştirmeyi de hiç düşünmemiş. Kendisini halkına hizmete adadığını ve paraya önem vermediğini her fırsatta dile getiren lider, görev yaptığı süre boyunca da aylık on iki bin dolar maaşının yüzde doksanını hayır kurumlarına bağışlıyormuş. Aynı zamanda Jose hala daha dünyanın en fakir devlet başkanı olarak anılmaya devam ediyor. Gelelim asıl soruya. Siz benzer bir mevkide olsaydınız birbirinden farklı bu makam araçlarından hangisini tercih ederdiniz? Cevaplarınızı yorumlar kısmından bize yazmayı unutmayın.